Bak kardeşim. Bunlar. Bunlar altın çıkan ağaçlarımız. Bak. Bunları ot geçmeyin. Yıkayın güzelce. Ot geçmeyin.
Bereketli olsun kardeşim.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
He? Bak görüyor musun? Altının nereye yapışacağını çok güzel biliyor.
Piyasaya yeni bir usta daha doğdu.
Doğuyor. Evet. Altın nereden bulalım? Toprakta altın olup olmadığını nereden biliyorsun?
Nereden abi?
Ağaçlar. Değil mi? Altın değil.
Hayır o değil.
Parayı oluyor musun?
Ha?
Altın, altın kokuyor. Ağaçta, ağaç, topraktan suyu alırken altın kokuyor.
Evet.
Yaprağı vuruyor. Büyük bir şekilde ikinci ağaca bakar.
Doğru.
Ağaçların yapraklarını ona göre alır.
Bir kan verir. Bir kan verir. Bir kilo oluyor. Hay yavrum. Bunlar da bunlar da.
Yok da gariban geldi.
Garibanları biraz görün ya. Ama hiç fakir gibi duruyor burada.
Var mı İsmet abi?
He? Olmaz mı? Dolu.
Abi bu dereye daha önce kimse gelmemiş. İlk altını biz bulacağız.
Nasıl?
Yani ustasınız ya, altın var mı yok mu bilerek getirdim.
Adamın elmasını tecavüz ediyor.
Ben bir yere dalıyorum da pan yapıyorsam
He?
Hayır, altın çıkarsa burayı sahayı kapatacağız. Sizi boşuna bir...
say.
Bizde şimdi kullanıyorlar haberiniz
Bak abi bak.
Say kardeşim, say, say.
Altınlar abi.
Yok,
Bu iş böyle yapılır. Say.
Abi sen kokusunu mu alıyorsun? Bu işi nasıl beceriyorsun ya?
Bu kadar ustanın içinde yaptık.
Ver bayım ver.
Bu kadar ustanın içinde.
Ve ayar, ayarına bakın ben Fatih.
Ayarına da bak. Ayarına da bak, ayarına da bak. Bu iş böyle yapılır, herkese bol sarılar.
Vallahi yirmi.